Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine onuncu sınıf konusundan, dalgalar konusundan dün yayınlamış olduğumuz videoda atmayı öğrenmiştik. Bugün dalgalara devam edeceğiz. Hemen dalgalar şeklinde yazmış oluyoruz. İkinci parti, yani ikinci bölüme geçmiş oluyoruz. Buradaki dalgalar da tanım olarak bize sorulduğunda sürekli sarsıntı hareketidir diye başlayacağız. Öncelikle tanımımıza. Hareketidir. Dün özellikle, yani birinci videoda, daha doğrusu dün diyorum ama birinci videoda söylemiş olduğumuz şey de atma ifadesi vardı. Atma kısa süreli sarsıntı hareketiydi. Dalga ise sürekli sarsıntı hareketi. Yani elimizi biz yukarı aşağı yukarı aşağı bir titreşim oluşturacaktık. Hatırlarsanız titreşim hareketiydi. Unutanlar varsa bir önceki videoyu izleyebilirler. Bu şekilde biz artık elimizi hiç kaldırmadan sürekli oluşturuyorsak buna ne diyecekmişiz? Dalgalar diyecekmişiz. Normalde yatay düzlemde bulunması gereken şu dalga çizgimiz var biliyorsunuz. Sürekli olarak elimizi yukarı aşağı hareket ettiriyoruz ve titreşim oluşturmuş oluyoruz ve buna dalga demiş oluyoruz. Demek ki atmayla dalga arasındaki fark, birisi kısa süreli, birisi sürekli sarsıntı hareketi. Burada bazı kavramlarımız var. Örneğin dalga boyu dediğimiz bir şey. Bunun sembolü şu şekilde gösteriliyor ve lambda diyebiliyoruz. Dalga boyu nedir dersen, dalga boyunun tanımı ard arda gelen ard arda gelen iki tepe veya iki çukur arası uzaklıktır şeklinde söyleriz. Şimdi bu tanımla sorularımızı çözebiliriz. Bunda bir problem yok. Şimdi şeklimize getirelim. Mesela burada bir tepe var gördüğünüz gibi. Burası da bir tepe, burası da bir tepe ve burada da bir tepe olacak şekilde gösterebiliriz. Şimdi diyor ki adam bize, ama aynı zamanda çukurları da gösterelim. Hani e, her ikisini de bir anda anlatmış olalım. Diyor ki bize ard arda gelen iki tepe veya iki çukur arasındaki uzaklık. Şimdi bakıyorum, bu bir tepe, bu da bir tepe. Demek ki bunlar arasındaki uzaklık lambda. Aynı şekilde bu tepeler arasındaki uzaklık da lambda ve bu tepeler arasındaki uzaklık da lambda. Ya da çukurlar arasındaki uzaklık lambda, çukurlar arasındaki uzaklık lambda. Şimdi bu kavramla sorularımızı çözebiliriz. Tepeler arasında ya da çukurlar arasında. Fakat bu bize bütün soruları çözdürtmüyor. Çünkü denemelerde veya test kitaplarında gördüğünde sana verilen dalga ifadesinde iki tane tepe yok ya da iki tane çukur yok. Bu durumda sıkıntı yaşamış oluyoruz. O yüzden ben dalga boyunu tanımlarken şöyle bir tanım yapıyorum. Diyorum ki kendini tekrar eden Noktalar arası uzaklık. Noktalar arası neymiş? Uzaklık. Şimdi bu kendini tekrar eden noktalar arası uzaklık nedir hocam diyecek olursan şöyle başlayalım. Bak mesela şu noktayı düşünelim. Bu nokta dalganın üzerinde şöyle hareket ederken yatay düzlemden yukarı doğru çıkacağımız ilk nokta. Peki bundan bir tane daha var mı diye baktığımızda örneğin şuraya bakarsak bu nereye doğru ilerliyor? Aşağıya. Demek ki bu bunun aynısı değil. Yani kendini tekrar eden demek birebir aynı olacak. O zaman devam ediyorum. Bak şu nokta. Evet, şuradan devam edelim. Ee, şöyle söyleyelim, özellikle deneme sınavlarında ya da testlerde şu bilgiyle, şu kavramla çok doğru soru çözemeyebiliriz. Ama kendini tekrar eden noktalar arasındaki uzaklıktan çözebiliriz. O da şuydu. Şurayı bir daha anlatmak istiyorum. Burada yukarı doğru çıkarken ki bir nokta var. Tekrardan böyle bir nokta var mı diye gördüğümüzde işte bu nokta, bunlar arasındaki uzaklık <clears throat> bize dalga boyunu verecek. Yine aynı şekilde tekrardan böyle bir nokta var mı diye sorduğumuzda bak şuradaki uzaklık da bize dalga boyunu vermiş olacak. Bu bu şekilde devam edip gidecek. Biz bunu kullanacağız. Yani kastettiğim şey şu. Mesela şu yukarıdaki çizim bizim için dalga boyu anlamına gelmiş oluyor. Yani şu aradaki mesafe lambda. Ben size genelde şu orta çizgisini böyle belli belirsiz mutlaka çizin diyorum. Çünkü bu bizim çok ihtiyacımız olan bir çizgi. Daha doğrusu anlaşılırlığı kolay olsun dediğimiz bir çizgi. Şimdi ben bunun bir dalga boyu olduğunu bildiğime göre tam ortadan ikiye böldüğümü düşünürsek e, o zaman bu uzaklık ne kadar yapar dersem lambda bölü iki, bu uzaklık ne kadar yapar dersem lambda bölü iki şeklinde yazabilirsin. Şimdi dikkatli bakmanı istiyorum. Şurayı kapattığımda, yani şu noktayı görmediğinde sadece şu kısma bakarsan e, bu bizim için bir nedir diye soracak olursam aslında bunun bir atma olduğunu görürsün. E, o zaman şöyle baktığımızda şurayı görmediğinde e, bunun da bir atma olduğunu görürsün. Hani biz atmanın şuradaki ifadesine x demiştik hatırlarsanız, genişlik. Bu genişliğin artık lambda bölü iki kadar olduğunu biliyorum. Kısaca iki tane atma bizim için bir tane dalga oluşturuyormuş diyebiliriz. Peki bunu bir daha ikiye böldüğümüzü düşünelim şu şekilde. E o zaman burası lambda bölü dört, burası lambda bölü dört. Tekrar böldüğümüzde lambda bölü dört, lambda bölü dört şeklinde olacağını bileceğiz. Şimdi bu bilgiyle bize soru getirecekler. Yani şu bizim anahtarımız. Hani şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Dalga boyunu bulmak için kullandığımız bir anahtar. Nasıl bir soru gelecek mesela? Diyecek ki adam, ben şu şekilde bir çizim gerçekleştiriyorum. Burası bir A noktası, burası bir B noktası.
Aradaki mesafeyi de yüz yirmi santim veriyorum. Dalga boyu kaç santimdir diye soruyorum. Şimdi bu soruyu yukarıdaki şu anahtardan nasıl çözeceğiz? Benim tavsiyem öncelikle şu orta çizgisini çizmeniz yönünde. Çünkü çok net görmüş olacağız. Bakın şurayı hatırlayın. Şurada bir kafa vardı. Yani bir atma vardı. Bu lambda bölü iki kadardı. E şimdi burada da bir kafa var gördüğünüz gibi. Hani orada çizgiyi çizince daha net oluyor. Yani şunun lambda bölü iki. E bunun da lambda bölü iki, bunun da lambda bölü iki olduğunu biliyorum. Toplamda kaç tane lambda bölü iki var dersek, e üç tane lambda bölü iki eşittir bize yüz yirmi santim olarak verilmiş. O zaman lambda nedir diye düşünecek olursak seksen santim bulmuş olacağız diyeceğiz. Bu bizim dalga boyunu bulmak için kullandığımız anahtar. Peki hocam daha farklı nasıl gelebilir? Hani şekil olarak illa lambda bölü iki gelecek mi? Hayır. Mesela soru şöyle getirebilir. Şöyle geldi, burada tepede bıraktı. Dedi ki burası A. Şöyle iz düşümü gösterelim. B. İşte burası da altmış santim olarak verdi. Dedi ki dalga boyu nedir? Yani sorumuz yine aynı sorumuz. İşte anahtarı kullanalım derken bak orta çizgisini çizeceğiz. Çoğu soruda bu orta çizgi verilmeyecek, anlaşılırlığı kolaylaştırmış oluyor orta çizgi. Bakıyorum burada bir kafa var gördüğünüz gibi. E bu kafa ne kadar diye sorduğumuzda lambda bölü iki. E burada da bir atma, yani kafa yine lambda bölü iki. Fakat burada tam bir atma gerçekleşmemiş. Nereden anladın hocam gerçekleşmediğini? Bak bu böyle devam etseydi tam bir dalga boyunun yarısı, yani bir atma olacaktı. E o zaman bu lambda bölü ikinin de yarısı olduğuna göre lambda bölü dört. Yani soru lambda bölü iki artı lambda bölü iki artı lambda bölü dördün altmış olduğunu vermiş. O zaman toplayacak olursak beş lambda bölü dördümüz altmıştır. Hemen sadeleştirelim. on ikiden lambda kırk sekiz şeklinde çıkacaktır bu dalga boyunu bulma. E biraz daha küçültelim. Hani böyle yapmayalım da biraz daha küçük rakamlarla ya da daha doğrusu dalga boylarıyla uğraşalım. Mesela adam bize dedi ki burada bıraktı. İşte burası A dedi. Burası B noktası dedi. Aradaki mesafe yirmi dört santim dedi. Umarım. Evet, burada lambda bölü iki artı lambda bölü dördün gördüğünüz gibi yirmi dört santime eşit olduğunu görmüş olduk soruda. Çünkü bu ikisinin toplamının yirmi dört olduğunu gösterdi. üç lambda bölü dört eşittir yirmi dörtten sadeleştirecek olursak otuz iki santim gibi bir şey çıkmış olacak dalga boyunun değeri bizim için. Şimdi burada bir kavramı daha, daha doğrusu iki kavramı daha anlatmak istiyorum. Bunlardan birisi şu an dalga boyunu bulduğumuz için frekans kavramı ve periyot kavramı. Frekans nedir diye sorduğumuzda da frekans bizim için bir saniyede oluşan dalga sayısıdır diyeceğiz. Yani Bizim saniyede oluşturduğumuz dalganın e, sayı ifadesi. Örneğin şöyle söyleyebilir. Kaynak e, iki saniyede dört tane dalga üretiyor gibi bir bilgi geldiğinde e, biz frekansın bir saniyede oluşanını istiyoruz. E, iki saniyede dört dalga oluşturuyor demek bir saniyede iki dalga oluşturuyor demek. Demek ki bu iki sayısı bizim için frekans anlamına gelmiş olacak. Bir de periyot dediğimiz bir kavram var. Periyot nedir acaba diye soracak olursak, bu arada periyot T ile frekans da F harfiyle gösteriliyor, onu biliyoruz. Periyot nedir dersek, bu da bir dalga oluşması için için geçen süre şeklinde değerlendirme yapabiliriz. Yani bu dalga oluşması için geçen süre bir tane ama dalga oluşması. Bu ise zaman anlamında bir saniyede oluşan dalga sayısı nedir? Bu arada T ile F'nin çarpımı her zaman birdir. T nedir dersek bir bölü F'dir ya da F nedir dersek bir bölü T'dir gibi birbirleri arasında geçişi de sağlayabiliriz. Bu şekilde periyot frekansla e, dalga boyuyla ilgili kavramlarımız bunlar. Bununla ilgili çıkartımlar yapacağız ve hepsini birden toparlayıp e, soru çözümüne geçeceğiz. E, şimdilik şu ana kadar e, bir şeyler anlatmaya çalıştım. E, devam edecek. Araya bir tane soru çözümü e, testi koymak istiyorum. O soru çözümünden sonra konuya devam edeceğiz. Yani anlattıklarımız pekişsin diye araya bir soru çözümü dalga boyuyla, frekansla, periyotla ilgili sorular koyacağım. Şimdilik hepinize e, hoşça kalın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. E, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, yine onuncu sınıf konusundan, dalgalar konusundan dün e, yayınlamış olduğumuz videoda atmayı öğrenmiştik. Bugün dalgalara devam edeceğiz. Hemen dalgalar şeklinde yazmış oluyoruz. İkinci parti, yani ikinci bölüme geçmiş oluyoruz. Buradaki dalgalar da tanım olarak bize sorulduğunda sürekli sarsıntı hareketidir diye başlayacağız. Öncelikle tanımımıza. Hareketidir. Dün özellikle, yani birinci videoda, daha doğrusu dün diyorum ama birinci videoda söylemiş olduğumuz şey de atma ifadesi vardı. Atma kısa süreli sarsıntı hareketiydi. Dalga ise sürekli sarsıntı hareketi. Yani elimizi biz yukarı aşağı yukarı aşağı bir titreşim oluşturacaktık. Hatırlarsanız titreşim hareketiydi. Unutanlar varsa bir önceki videoyu izleyebilirler. Bu şekilde biz artık elimizi hiç kaldırmadan sürekli oluşturuyorsak buna ne diyecekmişiz? Dalgalar diyecekmişiz. Normalde yatay düzlemde bulunması gereken şu dalga çizgimiz var biliyorsunuz. Sürekli olarak elimizi yukarı aşağı hareket ettiriyoruz ve titreşim oluşturmuş oluyoruz ve buna dalga demiş oluyoruz. Demek ki atmayla dalga arasındaki fark, birisi kısa süreli, birisi sürekli sarsıntı hareketi. Burada bazı kavramlarımız var. Örneğin dalga boyu dediğimiz bir şey. Bunun sembolü şu şekilde gösteriliyor ve lambda diyebiliyoruz. Dalga boyu nedir dersen, dalga boyunun tanımı ard arda gelen ard arda gelen İki tepe veya iki çukur arası uzaklıktır şeklinde söyleriz. Şimdi bu tanımla sorularımızı çözebiliriz. Bunda bir problem yok. Şimdi şeklimize getirelim. Mesela burada bir tepe var gördüğünüz gibi. Burası da bir tepe, burası da bir tepe ve burada da bir tepe olacak şekilde gösterebiliriz. Şimdi diyor ki adam bize, ama aynı zamanda çukurları da gösterelim. Hani e, her ikisini de bir anda anlatmış olalım. Diyor ki bize ard arda gelen iki tepe veya iki çukur arasındaki uzaklık. Şimdi bakıyorum bu bir tepe, bu da bir tepe. Demek ki bunlar arasındaki uzaklık lambda. Aynı şekilde bu tepeler arasındaki uzaklık da lambda ve bu tepeler arasındaki uzaklık da lambda. Ya da çukurlar arasındaki uzaklık lambda, çukurlar arasındaki uzaklık lambda. Şimdi bu kavramla sorularımızı çözebiliriz. Tepeler arasında ya da çukurlar arasında. Fakat bu bize bütün soruları çözdürtmüyor. Çünkü denemelerde veya test kitaplarında gördüğünde sana verilen dalga ifadesinde iki tane tepe yok ya da iki tane çukur yok. Bu durumda sıkıntı yaşamış oluyoruz. O yüzden ben dalga boyunu tanımlarken şöyle bir tanım yapıyorum. Diyorum ki kendini tekrar eden noktalar arası uzaklık. Noktalar arası neymiş? Uzaklık. Şimdi bu kendini tekrar eden noktalar arası uzaklık nedir hocam diyecek olursan şöyle başlayalım. Bak mesela şu noktayı düşünelim. Bu nokta dalganın üzerinde şöyle hareket ederken yatay düzlemden yukarı doğru çıkacağımız ilk nokta. Peki bundan bir tane daha var mı diye baktığımızda örneğin şuraya bakarsak bu nereye doğru ilerliyor? Aşağıya. Demek ki bu bunun aynısı değil. Yani kendini tekrar eden demek birebir aynı olacak. O zaman devam ediyorum. Bak şu nokta.